Herkese salamlar dostlar, ben Araz. Bugün yeni bir oyun serisine başlayırıq dostlar. E, G T A San Andreas'a başlayacaq. Evet. G T A San Andreas uzun zamandır e, başlamayı düşünüyordum. E, fakat iki yıl önce oynayıp bitirmiştim ben bu oyunu. Tekrardan nostalji olsun diye tekrardan oynayıp bitireceğim baştan sona olarak. Ve bu videoma e, like ve yorum yapmayı unutmayın. E, kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmayı da unutmayın arkadaşlar. E, oyunumuza başlayalım. Offline diyoruz. Evet. San Andreas gördüğünüz gibi arkadaşlar. Start game diyoruz ve başlıyoruz. Efsane bir oyun hakikaten. Finds in Airport, Liberty City, sene bin dokuz yüz doksan iki.
Five minutes on the East Coast. It's time to go home.
Karakterimizin adı C J, Carl Johnson.
What's up?
Los Santos'a gelip maceramıza başlıyoruz arkadaşlar.
She's dead, bro.
İlk sahneyi de izleyeceğiz.
Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees.
Şehre gelir gelmez bizi tutuklamaya kalktılar.
Now down on your stomach.
Gördüğünüz gibi.
There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
It's my money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah! Oh,
My bad.
Çok uzun bir maraton arkadaşlar.
Get out of here, you greaseball bastard!
Uzun bir maraton. G T A San Andreas diğer G T A oyunlarına göre çok uzun.
my bag.
Bakalım bitirebilecek miyiz? İnşallah bitiririz. Çok zor görevlerine sahip bir oyun. İ-, ileride göreceksiniz zaten.
How you been, Carl? How's your wife?
Haritası büyük özellikle. San Andreas'ın haritası çok büyük.
My mom, know that.
Yeah, I guess I do.
Hadi bakalım.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City.
Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. G T A San Andreas.
Nah, you ain't clean, Carl.
İki yıl önce oynayıp bitirmiştim. Tekrardan oynayıp bitireceğim şimdi.
What do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago. Officer Pendlebury, a fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here.
Mobilde oynuyorum bu arada, gördüğünüz gibi.
I thought you said you was innocent, Carl.
Telefonda. San Andreas'ı yükledim.
Go back. This is car fifty-eight.
See you around like a donut,
Hemen
What?
Carl.
serisini çekeyim hemen dedim.
I look he's down.
Bir hafta video gelmedi.
Oh, shit. Here we go again.
Onun için ee, video atamadım kanala.
Worst place in the world.
Boş kaldı kanal.
Rolling Heights and Ballas country.
O yüzden dedim ki hemen bir oyun serisine başlayayım dedim.
I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Evet. San Andreas'a başladık arkadaşlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun ve arkadaşlar üç yüz elli dolarımız var. <clears throat> Şöyle şuraya bastığımız zaman karakterimizin özelliklerini görüyoruz. Respect, Stamina, Muscle, Fat, Sex Appeal var. Bunlar karakterimizin özel yetenekleri. Evet. Bunları da zamanı gelince, e, yükselteceğiz. Şimdi oyunda bisiklete binebiliyoruz. Gördüğünüz gibi oyun bizden bisiklete binmemizi istiyor. Hemen binelim. Bu arada ha evet, buradan kontrol, e, kontrolü seçeceğiz. Şu olsun abi. Tamamdır. En, en rahatı bu. Olan bir dakika, dur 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 dur. Kontrollere alışmam lazım. Bir dakika. Tamamdır. Kontrollere alışmam lazım. Hoppala. Bu arada oyundaki radyoları komple kapattım. Müzikleri kapattım. Çünkü telif yemek istemiyorum.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu alayım. Information. Şurada muşta var. Hemen şu muştayı da alayım. Hemen bisikletimize binelim. Hatta burada bir tane e, silah olması lazım. E, tabanca olması lazım. Hemen onu da alalım. Şurada bir yerdeydi. Evet. Çünkü silah da lazım olacak biliyorsunuz. İç kısımları olduğu için ısınma görevleri olacak. Ondan sonra oyun zorlaşacak. Şuraya zıplayamadım bir türlü. Bir dakika.
Evet. Bu zıplama hoplama olayları da San Andreas'ta ilk çıktı arkadaşlar. iki bin dört yapımı bir oyun. Bir dakika, karakter bir kendine gelsin de. Hadi. Evet, şu, şu evin çatısındaki silahı da alalım. Tamamdır. Şuradan düşerken biraz yavaş düşelim de karakterin canı gitmesin. Bir dakika. Tamamdır. İlk görevimizi alacağız şimdi. Big Smoke. Evet. İlk sahneyi izlemiştik zaten. Buraya geçiyoruz.
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Evet, altı dakika olmuş. Buraya geçiyoruz. Evet.
Ballers! Drive by! Incoming!
Bunlar bizim düşmanlarımız arkadaşlar.
Oh, motherfucker, my car!
Balla çetesi.
Back to the hood, man. It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Şu kontrollere alışmam bayağı bir zaman alacak ya. Çünkü e, Samsung Galaxy J üç
Takes you back some, huh, C J?
Things change round here.
Pro, e, Pro'da oynuyorum bu oyunu.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Evet. Biraz sıkıntı yaşayacağım arkadaşlar. Ulan adamlar gelmiş. Hayır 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 hayır.
Probably don't fuck with them no more.
Ay Allah. C J bas gaza, bas gaza. Bas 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 bas. Şuradan böyle git. Kusura bakma. Bu kurumsal niye bizi takip edir? Mən başım çıxmır. Aha.
Ah! Shit, a Ballas car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker.
Tamamdır. Ryder'ı takip et diyor. Hemen tamamdır. Oyun bize burada bir checkpoint verdi.
You just a liability, C J.
Sen sadece bir baş belasısın C J.
Move it.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Ee, Ryder'a yakın dur diyor. Onu kaybettin diyor. Salak. Gel. Ben yolu biliyorum da. Ha, geldi. Tamam, şuradan şöyle geçelim. Polise çarpma da Araz ama. Evet, bisiklet e, sürüşümüz artmış gördüğünüz gibi. Yani San Andreas öyle bir oyun ki yani iste-, istediğiniz her şeyi kullanabiliyorsunuz bu oyunda.
And I'm not in the mood for this.
Ben gidiyorum abi. Hiç kusura bakmayın. Ben gidiyorum. Tabii bu şerefsizi de beklemek gerekiyor aslında.
Böyle yaptığınız zaman böyle hızlanıyor arkadaşlar. Allah. Oha, adam geliyormuş ya. Eyvah eyvah eyvah. Adam geliyor acı. Adam geliyor, adam geliyor. Kaç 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 kaç. Heh, gitti, tamam. Tamam. Şimdi Ryder'ın gelmesini mi bekleyeceğiz şimdi?
If Leo Leo arrests me one more time,
Evet, Ryder gelmeden görev olmuyor gördüğünüz gibi. Arkadaki adamın gelmesi gerekiyor. Abi nerede kaldı bu ya? Ryder, Allah seni kahretmesin. Bu nerede böyle ya? Oha. Geri zekalı ya. Niye gelmiyorsun kardeş? Salak, yemin ediyorum salak. Biraz bekleyeyim şöyle. Bu gelsin şimdi. Tamamdır.
Why you bother coming back?
Ay kurumsak, az daha gelirdim.
our first date, we shot guns every day.
Sen ben keçəsənə kurumsaq.
Straight back into the game, right, dog?
Hoppala. Bir saattir bunu gözləyirik.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
Bunu keçə bilmirik.
I ain't sure.
Neyse izləyək.
Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
San Andreas'ı bitirdikten sonra farklı oyun serilerine başlayacağım.
Got a whole lot going on. Tired. Catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Evet, burası bizim evimiz. Tamam. Bir tane de garajımız var hemen evimizin yanında. İlk görevi yaptık. Mission Passed ve Respect. Respect, saygı kazandık. Hemen evimize gidip save edelim. Görev hiç, şu anda hiçbir görev yok. Tamamdır. Save edebilirsin diyor. Buradan e, save edeceğiz şimdi. Bir tek tabancamız, bir de bu silahımız var. Hemen save edelim. En üst tarafa. Tamamdır. Save ettik.
Şimdi size oyunun haritasını göstermek istiyorum. Bayağı büyük bir harita. Evet, R görevi çıktı. Ryder'ın görevi. Evet. Böyle geliyoruz. Bakın işte. Burası Los Santos. Burası San Fierro. Şu sol tarafta kalan şehir. Burası da Las Venturas. üç şehri var ve iki tane de kırsal bölgesi var. Gördüğünüz gibi oyunun, gördüğünüz gibi haritası bayağı büyük. O yüzden en uzun süren G T A oyunu bu olacak. Çok uzun çünkü. Şimdi hazır. Bu arada telefon çalıyor. Hemen bakalım telefona.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away,
Telefonu kapatabiliyoruz bu arada. Hemen kapatalım. Biliyorsunuz G T A Vice'de kapanmıyorduk telefonlar. San Andreas'ta kapatabiliyoruz direkt. Koşmamızı çok fazla harcamayalım. Aman diyeyim. Şuradan şuraya çık. Ah, çıkamadı ya.
You just gonna mask on a bitch, huh?
Şu çatıdaki silahı almak istiyorum. Of. Neyse, sakin Aras. Sakin. Aha, çıktık, tamam. Şimdi şu Sweet'in evinin çatısında. Hayır ya. Çıkamadım. Ben niye zorlanıyorum arkadaş? Bir, bir yere falan çıkmaya çalışınca ya. Biraz geriye gidelim de. Heh. Aha. Tamam. Şu silahı da alalım. elliye elli yüz mermi oldu. Ah, biraz canımız gitti ama olsun. Şimdi şu Ryder'ın görevinden devam edelim. Evet. Oyunu arkadaşlar yine hilesiz oynayıp bitireceğiz.
We on the East Coast.
Zaten hile kullanamıyoruz bu oyunda da.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
Evet. Araç kontrolleri de farklı San Andreas'ta gördüğünüz gibi.
My
Yeah, I think I'll get cut up.
Whatever. You got five minutes? I be cutting you like a D J. So when you running off again?
Biraz yakın mı kaldı ya?
I'm not.
Bir dakika, şunu bir yakınlaştırayım.
Staying. Why? My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Tamam, böyle iyi.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Tamamdır. Berbere geldik. S- saçımızı falan kestireceğiz.
Don't mention it.
Tamamdır.
Is you high?
Buradan bir çıkalım. Dediğim gibi San Andreas çok güzel bir oyun.
Sit down, son.
Evet.
Guess you want style.
Şimdi abi neler var burada? Oo evet. Şu seksen dolarlık nasıl bir şey bakalım hemen. Sakal galiba bu. Tamam bu olsun. Sakal yaptırdık adama. Tamam alalım bunu.
Man, I'm good.
iki yüz yetmiş dolarım kaldı. Tamam, buradan çıkalım şimdi.
Tell Big Smoke he needs a cut. Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Şimdi diyor burada diyor ki eğer yemek yemezsen e, güç kaybedersin diyor. O yüzden sağlığın az olduğu zaman gelip buraya yemek yiyebilirsin diyor.
Foul ball.
Tamamdır, hemen gidelim. Oyunda her seferinde checkpoint veriyor burada. Save diyor yani otomatik olarak. Çok güzel bir özellik hakikaten bu.
What would you like, sir?
Şimdi abi hmm, şu beş dolarlıktan almak istiyorum ben. Salatalı pizzalı e, bir şey. Hemen yiyelim bunu.
Enjoy your meal, sir.
Tamamdır. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Evet. Bizim bu eleman da aksiyon peşinde. Silah çekmiş gördüğünüz gibi. <clears throat>
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight buster.
Oha. Adam adam pompalı çekti.
Shit, run!
Kaç. Kaç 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 kaç.
This pizza parlor's no pushover.
Kaç.
What you waiting for, fool?
Hayır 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 hayır.
Take me back to the Grove, motherfucker.
Şu adamı öldüreceğim bu arada. Öyle kaçıp gitmek yok öyle. Nerede o şerefsiz? Bir dakika. Heh, şurada. Aha. Ölmedi galiba. Aha. Aha. O kurumsak ölmez çıktı. Ne sen öldün ha? Ha. Adamı öldürdüm, tamam. <clears throat> Devam ediyoruz.
Don't make
Radyoları kapattığım iyi oldu. Yoksa telif yiyeceğim yine. Buradaki müziklerin birçoğu telifli arkadaşlar. O yüzden tamamdır. Bu görev de tamam.
Better drop by and see Sweet.
You've been yapping on about that graffiti too. Later.
Bir görev daha yapalım, ondan sonra da bitirelim.
It better pick up around here soon.
Evet.
Come on, fat boy.
Ara sahneleri geçiyorum. Çünkü zaman kaybı. O yüzden. Şimdi Sweet'in görevlerinden devam ediyoruz. Bu yapmış olduğumuz üçüncü görev galiba. Bir görev daha yapmıştık oyunun ilk başında ya. O yüzden. <clears throat>
Man.
What's your
Ah be, polise çarptık iyi mi? Çok kötü oldu bu, çok. Polise çarptığımız çok kötü oldu ya. İnşallah gider.
Watch for those rollers as I tag this up.
Evet, grafiti görevi. Tamam. Ko- kolay bir görev.
There's paint in the hood.
Polis inşallah gider. Uğraşmak zorunda kalmam.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Heh, güzel. Polis gitmiş. Çok güzel. Şimdi abi sprey görevi. Böyle yapıyorsunuz. Tamamdır. Otomatik nişan olayı var bunda. Çok güzel özellik. Yani çok iyi bir özellik hakikaten. Şimdi şurayı da bir yapalım. Tamam. Toplamda da yüz tane varmış bu şehirde. Los Santos'ta. Biz üç tanesini yaptık şu anda. <clears throat> Bir tanesini eleman yaptı. Hemen gidelim.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Ah, I want to yeah.
Polis senin kurumsaq e. Geldi özü mənə çarptı. Mən bir şey eləmədim dostlar. Ben öz yolumdan gelirdim yani.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Etrafta yalnız bu grafiti yaparken biraz dikkatli olalım da etrafta polis falan var mı diye bakıyorum. Yok. Hemen şunu bir an önce hızlı bir şekilde yapalım. dört oldu. Hemen şu bir tanesi de şu arada. Buradan gidelim. Ballaslar. Evet. Bunlar çete elemanları. Bunlar benim düşmanım. Tamamdır. Polis. Abi polisin gitmesini bekleyeceğim. Polisin gitmesini bekleyeceğim abi. Polisle uğraşmak istemiyorum ben ya.
Fuck.
<clears throat>
Get that fool!
You got any grin I can borrow?
Hemen şunu hızlı bir şekilde öldür Araz. Hemen şurayı boya. Hemen kaç. Kaç. <clears throat> Evet, haritadaki işarete doğru gidiyoruz. Polisle falan çok uğraşmak istemiyorum. Öldürürsem iki yıldız takılacak o yüzden. Lan çık şuradan, çık şuradan ara. Ah, gitti polis. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Bir tanesi de burada. Adam nereye grafiti yapmış ya, şuraya bak. Tamamdır. altı oldu. Tamam. <clears throat> Kaç dakikamız oldu?
Carl, quick, get in!
yirmi iki. Bir görev daha yapılabilir aslında ama çok fazla uğraşmayacağım. Ya da, ya da bir görev daha yapayım ya.
Back to the hood, C J.
Bir görev daha yapayım.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Arkadaşlar bir görev daha yapmayacağım.
I'll catch up on you.
Yaparsam çünkü video uzayacak. Ne diyor? Ee, no. iki yüz dolar aldık bu arada. Çok güzel. Bu arada oyunda şöyle bir özellik var. Voleybol oynayabiliyoruz. Voleybol arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen şöyle şey, şöyle şekil hareketler de yapabiliyoruz. Bakın işte böyle bak. Hoppala. Bakalım atabilecek miyiz? Hadi bakalım. Hadi be. Bir kere daha de-, denemek istiyorum şunu. Bakın gördüğünüz gibi oyundaki en mükemmel özellik. Hadi be, atamadım yine. Bağımlılık yapıyor hakikaten bu. Allah, Allah attım. Süper. Buradan çık indi. Telefon çaldı bu arada.
Carl, it's Officer Hernandez.
Bu telefon konuşmasını geçelim hemen. Şuradaki e, tabancayı da alalım.
Aman göreve girme, göreve girme Aras. Hemen şuradan şu evin çatısına çıkalım. Şuradan da şu evin çatısına. Hoppala, çok güzel. Az daha düşüyordum ama. Şuradaki silahı da alalım. yüz, yüz elli mermimiz oldu, çok güzel. Göreve girme Aras. üç görev yaptık ilk bölümde. Bence iyi. Maskılımız arttı. Yani gücümüz arttı. Tamamdır. Gidip save edelim şurada. Hazır gelmişken şunu da bitirelim. Bitir Aras. Bitir, bitir, bitir. dört yüz altmış beş dolarımız var. Oyundaki, oyunda ilk başta para sıkıntısı çekeceğiz ama ondan sonra ilerleyen zamanlarda görevlerden çok para alacağız. O yüzden çok para harcamayacağız. Ah, bir tane yanlışlıkla sıktım. Olsun. Hemen şurada bir save edelim. Big Smoke'un üstüne, evet, en son save ettiğim yerin üstüne save ediyorum. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle durduralım. Evet. Bugünlük bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. İlk bölümü burada sonlandırıyor, sonlandırıyorum. üç görev yaptık. Bence yeterli. Her bölümde üç görev yaparsak bence çok makbule geçer. Çok fazla da zorlamanın bir anlamı yok. Görevler San Andreas'ta aşırı zor, aşırı uzun arkadaşlar. Vice City'ye göre ve çok uzun sürüyor. Çok da zor görevleri var. Onu söyleyeyim ilk başta. Ha, e, demin size haritasını gösterdim zaten. üç şehirden oluşuyor. Oyunda uçak kullanabiliyoruz. Yani her şey, istediğimiz her şeyi kullanabiliyoruz. Evet. Bugünlük bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. G T A San Andreas'ta e, beğenip abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı arkadaşlar ve bu videoma like ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde, ikinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.